Operatör Doktor Nazlı Korkmaz. Bugünkü bilgilendirme videomda sizlere labioplastiden bahsetmek istiyorum. Labioplasti nedir? Labioplasti, kadın genital organında bulunan dudakların düzeltilmesi işlemidir. Peki kadınlar neden buna ihtiyaç duyarlar? Şöyle, doğuştan konjenital olabildiği gibi ergenlik sonrasında gelişim sürecine bağlı olarak ya da ilerleyen yaşlarda e, anormal gelişimler, anormal değişiklikler görülebilmekte. Dediğim gibi doğuştan asimetri olabildiği gibi ya da genital bir bozukluk, büyüklük söz konusu olabildiği gibi yine gelişim sürecinin orantılı olmamasına bağlı olarak bir dudak diğerinden daha büyük olabilir ya da total bir büyüklük söz konusu olabilir. Ya da yine yaşa bağlı olarak e, bu bölgede kararmalar, sarkmalar, kötü görüntüler oluşabilir. Ee, peki insanlar e, sadece görsel olarak mı rahatsız oluyor bundan? Hayır. Bunun yanı sıra e, tight giydiğimizde, spor kıyafetler giydiğimizde dışarıdan olumsuz, e, hoş olmayan görüntüler oluşabiliyor. Ya da yine bayanların tercihan e, iç çamaşırlarında sıkıntı yaratabiliyor. Onun dışında ilişki sırasında problem yaratabiliyor ve yine kadınlarda sık karşılaşılan genital enfeksiyonlar olan mantar enfeksiyonlarında o bölgede e, enfeksiyonun birikmesi, hoş olmayan kokular, kalıcı enfeksiyonlar ve yine kadının hijyeninin bozulması da önemli nedenler. Aslında asıl olan kadının kendini nasıl iyi hissettiği. Peki biz ne yapıyoruz? Ee, yine söylediğim gibi orijinal, anatomik olması gereken hale getirmek amacımız. E, konforlu ameliyatlar, kısa süreli ameliyatlar bunlar. kırk elli dakikalık bir zaman diliminde gerçekleşebilen operasyonlar. E, yatış süresi uzun olmayan, tek gecelik yatış gerektiren operasyonlar. Burada minimal istediğimiz tek şey üç haftalık bir cinsel perhiz olayı. Onun dışında sonuçlar gayet yüz güldürücü. Bunlar daha çok labium minus üzerine, yani küçük dudaklar üzerine yaptığımız operasyonlar. Ama dış dudaklarda da bir takım ihtiyaçlar oluyor mu? Evet, oluyor bunlarda da. Ee, orada daha çok olayımız yine yaşa bağlı olarak o dokunun kolajen yapısının bozulmasına bağlı olarak oradaki boşluk hissi, oradaki dokunun sarkması. O noktada da olaya dolgu işlemini sokuyoruz. Bu karından ya da basa, e, bacak bölgesinden alınan yağlarla olabileceği gibi bir takım dolgu maddeleriyle de mümkün. E, gerçek anlamda kadınları mutlu eden ve estetik kaygıyı ortadan gideren, özgüveni arttıran operasyonlar. Teşekkür ediyorum herkese.